Bugünkü rotamız Afyonkarahisar Müzesi. Sizleri geçmişten günümüze güzel bir gezintiye çıkaracağız. Hadi bu güzel gezintiye başlayalım. Afyonkarahisar Müzesi'ne geldiniz, 32 merdiveni indiniz. İlk olarak sizi arkeolojik kalıntıların olduğu mekan karşılayacak ve tabii ki görkemli Herakles heykeli. İlk olarak Herakles heykelinden bahsetmek isterim. Burada görmüş olduğunuz Herakles heykeli 194 santim yüksekliğinde ve 70 santim kalınlığında devasa bir heykel. Herakles'i hepimiz Yunan İmparatorluğu'ndan tanırız ve burada da Hesperitlerin elmaları getirmesi tasvir ediliyor. Hemen yanımızda da çok önemli bir lahit var ve Roma İmparatorluğu'na ait. Kendisi Dinar'dan çıkarılmış ve bugünlere kadar getirilmiş ender bir eser. Zemin katta, yani arkeolojik kalıntıların olduğu mekandaki turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Paleolitik çağdan Kalkolitik çağa, Tunç çağına, Bakır çağına ve daha pek çok çağa burada, yani zemin katta bulunan eserlerle tanıklık etmeniz mümkün. Birazdan size ilk konutların oluşumuna da şahitlik ettireceğiz.
İlk mimari eserler Neolitik çağ ile birlikte başlamakta. İlk olarak insanlar yuvarlak kerpiç evleri tercih ederlerken daha sonrasında ise birbirlerine yakın olan mimari eserlere yani evler yapmaya başlamışlardır. İlk insanların kendi evlerinin altında ölüler bulunduğunu ve bu ölülerin anne karnında yani anne rahmindeki gibi büzülerek konduğunu ve onlara hediye bırakıldığını biliyor muydunuz? Arkamda görmüş olduğunuz yerde eski çağlarda yaşama tanıklık ediliyor. Ama burada en önemli yer, daha doğrusu en önemli bilgi mühür sanatının ortaya çıkması. Milattan önce 4. bin yılda ortaya çıkan mühür sanatı o dönemde paranın ve yazının daha icat edilmemesi nedeniyle güvenli ticaretin sağlanması için ortaya çıkmıştır ve yanımda da mühürleri görmek mümkün. Afyonkarahisar Müzesi'nde çağlar arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bu kez de sizi Maltaş Anıtı'na götüreceğiz. Evet, burada görmüş olduğumuz Maltaş Anıtı aslına bakarsanız gerçek Maltaş Anıtı değil. Gerçeğini görmek isteyenler ise Afyonkarahisar'ın İhsaniye ilçesinde Kayıhan beldesine giderek bizzat gerçeğini görebilirler. Peki Maltaş ismi nereden geliyor? Dönemin insanları o dönemde arkamda görmüş olduğunuz Maltaş'ta hazinelerin saklandığına inanıyordu ve bu yüzden de ismi Maltaş olarak kaldı.
Çağlar arası yolculuklar sonrasında imparatorluklar arası yolculuğa da çıkmak Afyonkarahisar Müzesi'nde mümkün. İlerledikçe ve yürüdükçe imparatorlukların yapmış olduğu eserleri de yine burada, bu müzede görebilirsiniz. Hemen arkamda görmüş olduğunuz Tatarlı Tümülüsü ise yine eski dönemlere ait bir mezarı sizler için sergiliyor ve o dönemden bugüne kalan ve bugünün şuutundan bulunarak buraya getirilen önemli bir eseri tasvir ediyor. Evet, 5 katlı müzenin zemin katındaki yolculuğumuz sona erdi. Bakalım diğer katlarda hangi tarihlere tanıklık edeceğiz?
Arkeolojik eserlerin bulunduğu kattan Neolitik eserlerin bulunduğu kata, yani bir diğer kata çıkmış bulunmaktayız. Burada da farklı dönemlere ait heykeller ve figürler bulmak, görmek ve onların nereden ilham alınarak yapıldığını öğrenmek mümkün. Hemen yanımda görmüş olduğunuz yerde de bir mermerin eşsiz bir esere dönüşümünü görmekteyiz. Afyonkarahisar Müzesi'nin en önemli noktalarından birindeyiz. Neredeyiz? Kibele heykelinin sergilendiği yerdeyiz. Ana tanrıça olarak da bilinen Kibele heykeli, burada da gördüğünüz gibi aslanlar, doğa ve aynı zamanda hayvanların hakimiyetini simgelemektedir ve milattan önce 3. yüzyıldan bugünlere getirilen ender bir eserdir. 1960'lı yıllarda İsrail'e kaçırılan ve buraya Afyonkarahisar'a Amerika'dan gerekli koordinasyonlar ile getirilen Kibele heykeli, şimdi ise Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın farklı rotalarda sergilemiş olduğu eşsiz sergilerde, yani İstanbul'daki Kaçış Yok sergisinde sergilenmektedir ve kısa bir tura çıkmıştır. Afyonkarahisar'ın tarihi biliyoruz ki 3000 yıl öncesine kadar dayanmaktadır. Ve burada, yani Afyonkarahisar'da en önemli medeniyetlerden biri de Frigyalılardır. Evet, burada da, yani etnografik eserlerin bulunmuş olduğu bu katta da Friglere ait olan tümülüsleri, yani mezar odalarını görmek mümkün.
Ekonomi ve ticaret her dönemin en önemli iki kolu. Burada da yine farklı madenlerden yapılan farklı paraları görmek ve ne için kullanıldıklarını öğrenmek mümkün hale geliyor. Bu eşsiz eserlerle sizleri baş başa bırakıyorum. Şimdi de müzenin 3. katındayız. Burada tek bir yere şahitlik ediyorsunuz. O da görkemli geçmişiyle bugüne ışık tutan Afyonkarahisar. Hemen yanımda Afyonkarahisar Kalesi ve eteklerinde bulunan eşsiz eserler varken bir diğer tarafımda da yine Afyonkarahisar'da yer alan tarihi eserler sergilenmekte. Afyonkarahisar'ın en önemli tarihi eserlerinden biri olan Ulu Cami, kalenin hemen eteklerinde bulunan ve günümüze ulaşan en önemli tarihi eserlerden biri. Anadolu Selçuklu dönemine ait olan bu caminin en önemli özelliği ise tek bir çivinin dahi çakılmadan yapılmış olması. Afyonkarahisar Müzesi'nde de hemen arkamda görmüş olduğunuz ahşap dikey sütunlar ve yine el emeğiyle işlenmiş olarak buraya kadar, günümüze kadar getirilen kapısı sergilenmektedir. Beyliklerden Osmanlı'ya, Osmanlı'dan günümüze kadar gelen, tarihiyle halen görkemini koruyan güzel Afyonkarahisar. Afyonkarahisar'ın tarihine bu katta, 3. katta tanıklık etmeye devam ediyoruz. Birbirinden değerli eserler, birbirinden önemli bilgiler yine bu müzede sizleri karşılıyor.
Müzede sadece farklı çağlara ait olan eserler sergilenmemekte. Aynı zamanda farklı çağlara ait, farklı illere ait ve tabii ki Afyonkarahisar'a ait kültürler de sergilenmekte. Şimdi de Afyonkarahisar'ın kültürüne bizzat şahitlik ettiren bir mekandayız. Afyonkarahisar'ın olmazsa olmaz demirciliği, olmazsa olmaz gastronomisi ve yine olmazsa olmaz keçe işçiliği burada sizler için sergileniyor. Müzede Afyonkarahisar'ın geleneksel ev mimarisi de unutulmamış ve bizzat sizler için tasvir edilmiş. Şu anda oturmuş olduğum yerde yine pek çok konakta bulunan büyük oda diyerek adlandırılan yerlerden sadece birisi. Peki bu konakları gerçekten görmek isteyenler nereye mi gitmeli? Yine kalenin eteklerinde bulunan Afyonkarahisar konaklarını gezmekte fayda var. Şifalı sularıyla dünyaya ün salmış ve termalin başkenti olmuş Afyonkarahisar'da bulunan Afyonkarahisar Müzesi'nde buraya ait olan, kültürüne ait olan hamam figürlerini görmek ve yine hamam kültürüne olmazsa olmaz eşyalarının sergilendiği bir alanda mevcut.
Tanzimat sonrası dönemde Afyonkarahisar başta mimari alanda olmak üzere pek çok alanda değişim yaşamıştır. Arkamda görmüş olduğunuz yerlerde de Afyonkarahisar mimarisini ve hemen yanımda bulunan köklü bir geçmişe sahip olan Ali Çetinkaya Garı'nı görmek mümkün. Afyonkarahisar Müzesi'nin 3. katında Afyonkarahisar gezintisi yaşattık sizlere. Peki bu gezinti sonrasında bir anı bırakmak istiyorsunuz. O halde bulunduğumuz alana gelerek Afyonkarahisar hatırası için bir fotoğraf çektirebilirsiniz. Afyonkarahisar Müzesi'nin 4. katındayız ve burada da Afyonkarahisar kültürüne ait pek çok eseri görmek mümkün. Burada özellikle Sufizm kültürüne ve Mevlevilik kültürüne ait pek çok eser sergileniyor. Aynı zamanda Afyonkarahisar'ın eski fotoğrafları da yine bu katta sergilenmekte.
Afyonkarahisar deyince akla gelen ilk bitkilerden biri mutlak surette haşhaştır. Afyonkarahisar Müzesi'nde de haşhaş bitkilerine ve haşhaşın lezzet kattığı pek çok yemeği görmek mümkün. Bu katta özellikle Afyonkarahisar'ın termaline, daha sonrasında mermerine ait eserlerde bulunmakta ve yine bunların oluşumu, günümüze kadar gelişinin tarihçesi de önemli kitaplar içerisinde ve bilgi sütunlarında sizlere aktarılmaktadır. 5 katlı müzenin son katında ve en önemli katındayız. 5. katta Afyonkarahisar'ın milli mücadele döneminde yaşadıkları ve büyük taarruzda bizzat nelere şahitlik ettiği sizlere aktarılıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ten Kazım Karabekir'e kadar pek çok komutan da burada sizlerle beraber. Gezmeye doyamayacağınız Afyonkarahisar Müzesi'nin şimdi de bahçesindeyiz. Bahçesinde de birbirinden önemli tarihi eserler sizlerle buluşuyor. Özellikle farklı illerden getirilen ve Afyonkarahisar'ın farklı ilçelerinden getirilen farklı mezar taşları ve lahitler bizzat Afyonkarahisar Müzesi'nin bahçesinde sizlere sunuluyor.
Sizlerle beraber çıkmış olduğumuz tarih ve kültür gezimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine farklı bir günde, farklı bir rotada buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.